Birlikte oynayacağız. Dante neydi adını unuttum olsun. Dante söyleyemedim. Söyleyemiyorum. Konuşamadım. Parama bakın. Parama bakın. Manyak karakter yaptım. Ben oynuyorum.
Prenses bize her şey yaptırıyor. Döveceğim onu.
Aynen Ankara'nın ballarında büklüm büklüm yollar.
Prenses bize her şey yaptırıyor.
Niye? Adama ne yapıyorum? Hey ya. İşte bu işte bu.
Birinci hikaye mi?
İkinci boss'tayım. Bu boss'u en baştan başlıyoruz.
Birinci hikayeye yine gitsene.
Size göstereceğim oyunu. İşte bu. Evet basıyoruz ve oyuna başlıyoruz. Kaç dakika oldu?
Ayağa bak ayağa.
Aynen ayağa bak. Şimdi gerçekte olmuş. Aşama aşama aşama. Hadi hemen en baştan başlasın. Bu sefer söyleyebildim ama. Oo baba, bak ninjalara bakın.
<laughs>
Ninjalara bakın bak. Silahlı ısır. Bak. Bak bunlar göbek atıyor değil mi? Koş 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 koş, döveceğim onları. Gelin gelin, kim varsa döveceğim.
Siz kimsiniz lan? Sizi şimdi döveceğim.
Bakın böyle yapıp döveceğim sizi. <laughs>
Bir basılı tutsana gene.
Ne?
Şurayı kırsana.
Gözüm!
<laughs>
<laughs> Tek vurdum. Tek vuruşumla öldüler. Niye ya orada durdu. Aa ben sizi öldürmek istiyorum. Ama öldüremiyorum. Bom. Şu Bomfreman'ın ikinci bölümündeyiz. Kaçıncı bölüm bilmiyorum ama olsun, bir tane bölümdeyiz işte.
Şu jopluları vursana. Aduke!
<laughs> Adamla adamı vurdum.
Aduke!
Adamla adamı vurdum.
Ama
Vursana ona.
ay kırmayacağım. Boşuna zaman kaybı. Ben bir şeyler alayım.
Bu ne la? La alamıyorum ben.
Aa, baba bu güçlenmiş. 15 tane aldım. Ay hayır gidemiyorum.
İyi.
Baba ne yapacağım? Yapamadım. Oh, baba. Oh, baba. Oh, bak. Oh.
Boğazından tutuyor sonra sıkıyor. Tutuyor boğazından sıkıyor.
Oh. <laughs> Nasıl vuruyor mama? Bakın şimdi adama ne yapacağım?
Adamın elinde pompalı tüfek var ya.
Oh.
Kanka özel hareketini kullansana.
Silah var. Oh, bıçak. Bıçak almam gerekli. Oo, bıçağım aldı. Şimdi işimiz bitti. Hop. İki tane adam vardı. İç içe girmişler. Hadi. Oo, tek, tek yedi. İki bıçağı ölüyorlar ya. Bunlar şapşal sanırım.
Bu özel hareketini kullansaydın. Bak bak.
Ben bir kere ne yaptım bu adamı söyleyeyim mi?
He.
Bak böyle yaptım. Bak Mortal Kombat başlarken şöyle olur ya. Onu yaptım. Hadi bir daha alacağım.
Ne?
Hayır bir daha bu. Kaç tane? 29 tane oldu be. Helal olsun, 29 tane oldu. Ama olsun. Bende iki silah var. Bıçak ve video. Gladiator 2 oyunu beğendin mi?
Aha beğendim.
Bilgisayar yanındaysa açalım, oynayalım. Yeah.
Bilgisayar yanımda da tuşları kırık.
Ha, 40 olsa bir şey değiştirmez, oynayalım mı? Deneyelim mi?
Bütün tuşları kırık.
Ha, o zaman olmaz. Çünkü bunun tuşla alakası yok. Mouse'la oynuyorsun.
Sadece mouse mu?
Ha?
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
PlayStation'ı bilgisayara bağlayabiliyorsun.
Ha. Evet. Ama televizyonu da bilgisayara bağlayabiliyorsun.
Evet.
Biz bir kere öyle yapıp film izledik.
Kanka şey yapsana, özel hareketini kullan.
Aynen. Benim adım Keskin Nişancı.
Yeah! Bir kere de ben vurabilir miyim? Bir kere de ben vurabilir miyim?
Oo! Dur. Enes Batur komiksin. Enes Batur kralı Baturların abisi.
AK-47.
Alamıyoruz.
Alabiliyoruz.
Ha, paramız yetmiyor. Birazdan alacağım seni.
Yeah.
Hop.
Kaç lira istiyor? 100 lira mı?
Aynen. Dur, birazdan alabiliriz. Şimdi alırız. Bu adam ölünce biz alırız. Öl hadi. Öl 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 öl. Oo, alıyoruz.
Kanka özel hareketini kullan.
Ben böyle oldum. Biriniz yanıma gelsin ulan. Oo! Oğlum nereye attın? Baba şu nerede diyecek.
100 altın mı istiyordu? 114 liran olmuş. 100 altın istiyordu o. Koş. Koş AK'yi al gel.
Aynen, bizim de adamlarımız bitti. Aldım. Al. Al, AK'yi aldım abi. Ben ilk bunu kullanacağım. En güzeli sonra. Anıl güzeli ben sona saklayacağım. Güzel olanı.
AK'yi mi?
Ha?
Video çekiyorsun.
Bak.
Unuttun mu?
AK'yi sona saklıyoruz arkadaşlar. AK güzeldir çünkü. Sen mi unuttun?
Hiç konuşmuyorsun. Hep benimle konuşuyorsun. Biraz da arkadaşlara bir konuş. Arkadaşlar.
Po!
Oo bıçak. Sana bıçak saldırım. Kır şunu ya.
Ya kırmayacağım.
Niye? Babam mı o? Babanın heykeli mi?
<laughs> Hayır. Alın. Senin heykelin. O yüzden kırmak istemiyorum. Kırabilirsin derken kırarım. Ama ben...
Kırabilirsin.
Oğlum! <laughs> Adam ne yaptım oğlum?
Ankara'nın bağları da eridi yolları.
İki canım vardı.
Ne zaman da hoş oldu mu?
Ne zaman tango?
Tekmando.
Adama attım.
Oo.
Adama attım.
Biraz da ben vurabilir miyim?
Özel hareket. Gol! Oo, kaç adam öldürdüm. Aynı anda 3 adam öldürdüm. Ona aynı adamlar gelip duruyor. Gördün mü? Aynı adamlar geliyor. Polisini böyle öldüreceğim. Anam.
Polis mi bunlar?
Ne?
Polis mi bunlar?
Hayır, kralın.
Adamları.
Aynen.
E niye bize saldırıyorlar? Biz onlara göre iyi miyiz? Yoksa kötü müyüz?
Kötüyüz onlara göre. Ama ninja.
Ninjaları sevmiyor mu kral?
Hayır, o yüzden değil. Köylüler aslında ajan. Yani bir maske takıp Az
Versene biraz da ben döveyim. Biraz da ben döveyim.
önce gördüğün uçan vardı ya.
Aha.
Şey olan.
Ha.
Oha, bak böyle kaç vurdum söyleyeyim mi?
Ha.
200.
Kanka versene bir ben de oynayayım.
O turuncu maskeli olanlar kimdi söyleyeyim mi?
Kim?
O benim dediğim ninjalar.
Ninjalar bizden mi?
Aynen, onlar köylü aslında.
Ninja köylüler.
Aynen, ben buranın boss'unda
Kanka ver ben de oynayayım ya.
kralın boss'unla savaşıyoruz.
Ver ver.
Kralın. Ama köpek boss'u var. Köpeklerin kralı. Bana köpek de var bende.
Devam et.
Ama ben buradayım. Aa,
Şunlar mı bizden?
bunlar bizden. Onlar köylü. Hepsi köylü.
Atla.
Banana.
Ay kapan.